Kürsüye çıkmayacaktım. Fakat öyle bir sunum yaptı ki eski başkan veya konuşma, şok yaşadım. yirmi Ocak iki bin on sekiz seçim. yirmi iki Ocak, yirmi dört Ocak özür dilerim, devir teslim. Bu yirmi Ocak'la yirmi dört Ocak arasında yönetim kurulu toplanıyor. Hisse, bu şu anda söz konusu olan yüzde dörde yakın hisseyi, hissenin rehnedildiği bir kuruluştan talep ediyor. O kuruluş hayır diyor. Sen Sayın Başkan seçimi kaybettin, akçalı işlemde bulunamazsın ve vermiyor. O kuruluşun adını zikretmiyorum. Özel bir kuruluş. Fakat Sayın Başkan bir yazıyla o rehinleri alıyor. Seçimden sonra oluyor. Bir başka faktoring kuruluşuna yarı resmi geçirtiyor ve oradan hisseleri rehn ediyor. Bu arada çekler düzenliyor. Bu arada Emlak Konut'tan on dokuz küsür milyon euroluk ekstra bir teminat alıyor. Ve kayıtlarda on altısı olarak görünüyor. on altı Ocak olarak. Biz kendisinden devir teslim alırken kendisi bu borcun ailesinin, çoluk çocuğunun rızkı olduğunu ifade etti. Biz de haklı olarak haklısın başkan ama biz size bu yazdığınız tarihlerde bunu ödememiz mümkün değil. Çünkü biz göreve geldiğimizde bırakın elektriği, doğalgaz ve telefonların kapanması tehlikesi vardı. Binlerce haciz kapımızda duruyordu ve altı milyon T L'ye yakın haciz işlemi vardı. Çeşitli. Biz bunları taraftarımızın, sizlerin desteğiyle aştık. Uzun uzun anlatmak istemiyorum. Aynı anda T F, UEFA kıskacına girdik. yüz kırk yedi milyon avro luk bir zararı üç yılda çarpın bir milyar T L'lik net rakamı U E F A'da hallettik. dört yıl yapılandırma yaptık. Tekrar kas olayı oldu çünkü UEFA sallandı.
Bu arada bizim paramız yok, ödeyeydiniz diyor. Öyle bir anlattı ki Sayın Dursun Özbek, sanki kendisi duruyor, biz kendisine durup dururken gel bunu halledelim, bir de tuzağa düşürmüşüz. Tuzak ne? E biz satmayız, sana vekalet verelim. Ya senin elinde zaten hisseler. Rehin altındayız. Peki niye biz anlaştık? Sayın Divan, ben size sesleniyorum. Siz Galatasaray'ın çok değerli insanlarısınız. Çoğunuzun yaşı benden büyük. beş Ağustos yapılandırmayı imzaladığımız tarih iki bin on dokuz. Emlak Konut'la Sayın Başkan da epey uzun süreç, ben hiç anlatmayayım. Müthiş destanımlı bir süreç yaşadık. Emlak Konut'la sağ olsun devletimiz bize destek oldu. Hem Emlak Konut'la olan ihtilafı giderdik, hem de Flor, Florya'yı geri aldık. iki bin on altıda verilen Florya'yı aynı bedelle geri aldık.
Sayın Başkan, benimle nasıl uzun bir süreç yaşadınız onu anlamadım.
Hayır hayır, olağanüstü divanda hani kahvaltı süreci.
Ha, bizim süreç hiç başlamadı. Sorunlar da o yüzden oluyor zaten.
Neyse, evet, yani ben onu hatırlatmak babından. Demek istediğim mücadele verildi.
Yo, ben doğrusunu hatırlatmak istedim ondan.
Mücadele, lütfen laf atmayın.
Yo, laf atmıyorum.
Mücadele verildi diyor.
Laf atmıyorum. Dikkat edin konuşmalarınıza. Laf atmıyorum. Sizin hakaret ettiğiniz genel e, divan kuruluna bugün çok değerli insanlarsınız diyorsunuz.
Kime hakaret ettim ya?
Laf atmıyorum.
Kime hakaret ettim arkadaşlar?
Onun için o konuya girmeyelim lütfen. Ne olursunuz.
Devamlı olarak hakaret eden kişi bana hakaret ettiğimi söylüyor.
Buyurun. E son...
Sen lütfen söyleyin, kime hakaret ettim şu anda?
Buyurun.
Şu anda herhangi bir insana hakaret ettim mi?
Buyurun siz konuşun, ben sizi kesmek istemiyorum. Buyurun.
Hayır, soruyorum.
Buyurun. Buyurun.
Soruyorum.
Buyurun.
Kime hakaret ettim değerli arkadaşlar? Lütfen tek tek de soruyorum. Herhangi birinize teke tek kime hakaret ettim? Olmadı. Olmaz. Hayır.
Arkadaşlar bu şeyi bırakalım lütfen.
Konuyu saptırmayalım. Bakın konuştuğumuz konu, konuştuğumuz konuyu eğer örtbas etmek istiyorsanız, bize benim konuşmamamı istiyorsanız şimdi inerim.
Bu polemiği bırakalım. Ya Sayın Başkan ne alakası var onun Allah aşkına? Buyurun siz devam edin lütfen.
İzin verin konuşayım.
Buyurun devam edin Sayın Başkan.
Lütfen. Değerli arkadaşlar, beş Ağustos yapılandırma iki ay süren bir süreç. Emlak Konut'u tekrar ediyorum. Hem Emlak Konut yöneticilerine çok teşekkür ediyorum. Çok sert süreçlerden geçtik. Sert. Hem devletimize tekrar teşekkür ediyorum. Florya'yı geri aldık.
Florya'yı aldığımız anda Sayın Dursun Özbek daha önce koyduğu icraları hacize çevirdi. Haciz. Allah kimsenin ocağına haciz düşürmesin. Aranızda yaşayan varsa. Ve bunun acı neticesi neydi değerli arkadaşlar biliyor musunuz? yüz yirmi dört milyon T L bizim hesaplarımızda alacağımız birikti yapılandırmada, konsorsiyumda. Biz bu parayı yalvardık, alamadık. Hayır dedi konsorsiyum. Siz Dursun Özbek'le anlaşmazsanız bu parayı serbest bırakmayız dediler. Ve biz, biz bizim paramız yok. Şu anda da yok. Ben yüz kırk milyon T L'yi trink çıkartıp Sayın Dursun Özbek'in verdiği borca karşılık ödeme mali gücüne sahip değilim. Konsorsiyum bankalarına sağ olsun Ziraat Bankası hiç alakası olmadığı halde sabah dörde kadar sevgili Yusuf Güney, bütün bizim profesyonel ekip ve Sayın Dursun Özbek ve avukatıyla beraber bu yüz yirmi dört milyon T L'yi serbest bıraktırmak, çünkü faiz de alamıyoruz. Faiz alamıyoruz. Ve yüz yirmi dört milyon orada bekliyor. Ve borçsuzluk kağıdı almak durumundayız. O kendiliğinden şampiyon genlerimizde var ya, devamlı şampiyon oluyoruz. Bizim hiçbir katkımız yok. O genlerimiz durmaya başladı. Bir virüs gibi girdi o. Ve bizim mutlak onu serbest bırakmamız gerekirdi. Su alabilir miyim? Şimdi değerli arkadaşlar, Sayın Dursun Özbek öyle bir anlatıyor ki bir de kendisini tuzağa düşürdüğümüzü iddia ediyor. Evet, ben o konuda satacaksan hisse senedini sen sat, biz satmayız. Bu konuda beyanatım da var. Üstü örtülü. Ve kendisi bu anlaşmanın içine derc ettik. Kendisi satıyor, bankalar konsorsiyumunun bilgisi altında.
Bir tek endişemiz kendisinin de endişesiydi. Kaan da güzel ifade etti. Borsaların düşük değere gelmesi ve bizim çok düşük bedelle gitmesi. yedi milyon dolara yakın bedeli satacaktı. yedi milyon doların üstüne çıktığında bu rakam onda kulübe terk edecekti. Çok güzel. Ama şu anda hisseler yükseldi. Elinde kalan son payı da maalesef rica ettiğimiz halde satmadı. Çünkü kulübe geliri gelecekti. altı yüz yedi yüz bin dolarlık. Bizim değerli arkadaşlar kuruşa ihtiyacımız var. Kuruşun hesabını yapıyoruz ve sizlerin sarf ettiği, taraftarımızın sarf ettiği, bize emanet edilen, sevgili Bünyat'ın ifadesiyle bize emanet edilen, sütümüze emanet edilen bu emaneti onurla yürütmeye çalışıyoruz. Ben ne Dursun Özbek'in düşmanıyım ne de rakibiyim. Ama lütfen sanki kenarda duruyor, hiçbir şey yapmıyor ve biz geliyoruz bir de tuzağa düşürüyoruz, vekalet veriyoruz, hisseyi satlıyoruz. Biz Sayın Dursun Özbek'in alacağına istinaden bu yüzde küsur her neyse üç satıldı dediğimizde de şiddetli tepki verip kürsüye geliyor. Çünkü o kadar günahsız. Evet, sen bize para verdin. Bizim kulübümüze verdin. Borç verdin. Biz sana bunu geri ödeyeceğiz. Mutlaka ödemek zorundayız. Ama bizi öyle bir sıkıştırdın ki buraya iki, hayır ben beş Ağustos'tan sonrayı söylüyorum değerli arkadaşlar. beş Ağustos, iki sene ben dört sene de ödeyemezdim. Benim şu andaki durumum bu yüz kırk milyon ödeyecek değil durumda değilim diyorum, anlamıyor musunuz? Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, ben tekrar ediyorum değerli divan üyesi arkadaşlarım.
Sayın Özbek, lütfen müdahale etmeyelim salonda.
beş Ağustos'tan bu yana konan bu icra ile ilgili, hacizle ilgili aranızdan bir kişi Sayın Dursun Özbek'e sordu mu? Böyle bir vaka var. Siz gerçekten haciz ettiniz mi kulübü diye soru sordu mu? Merak ediyorum. Ha, doğru mu değil mi? Bırakın işleyiş şeklini. Ve biz bir yapılandırma anlaşması yaptık. Bankalar Birliği'nin konsorsiyumu altında onlara da teşekkür ederim. Ve inşallah, inşallah bu geri kalan bakiye de söyleyeyim hemen otuz Ağustos yirmi tarihinde iki buçuk euro, iki buçuk milyon otuz Kasım, sonuç otuz bir Ağustos iki bin yirmi, yani iki yıl içinde on iki milyon altı yüz doksan dört milyon T L, T L şey özür dilerim euro ödeyeceğiz. Ödeyeceğiz. İnşallah. Bunu ödeyebilmemiz için de sizin desteğinize, taraftarın desteğine ihtiyacımız var.
Ben lafı uzatmak istemiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.